Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle deniz kabuğu modelinde minik kalp anahtarlıklar yapacağız. Ben daha önceden böyle rengarenk hazırladım. Bugün sizlerle beraber pembe renk yapacağız. Şöyle iki parçadan oluşuyor. Ben bir parçasını hazırladım. Diğer parçayı da beraber hazırlayacağız. Evet, videomuza başlayalım. Kullandığım ip Alize Baby Best'in pembe tonu arkadaşlar. Dilediğiniz renkte yapabilirsiniz. Tercih size kalmış. Ben bu videomda pembe renk yapacağım. Başlayalım. Sihirli halkayla başlıyoruz. Şöyle halkamı yapmak için dairemi oluşturdum. Şöyle içerisinden tığımı çıkardım. 4 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane zincirimi çektim. Halkamı sabit tutuyorum şu şekilde. Daha sonra şöyle içerisinden hemen dip kısmından geçirdim. Şuradan arkadaşlar. Şu en son yaptığımız zincir burası. Hemen önündekine batıyorum. Şöyle tığımın üzerinde bekletiyorum. Yanındakine battım. Tığımın üzerinde bekletiyorum. Bir sonrakine battım. Tığımın üzerinde bekletiyorum. 4 tane oldu bakın tığımın üzerinde. Bir tane de halkanın içerisinden alıyorum. 5 tane oldu. Bunları ikişer ikişer sık iğne olarak böyle çıkarıyorum. İkişer ikişer çıkış yapıyorum. Bu şekilde. Daha sonra bir tane zincir çekiyoruz. Şöyle şu kısımdan tutuyorum. Bir tane zincir çektim. Buranın biraz batarken sıkıntı olmasın diye, biraz gevşek olsun diye dip kısmından tutarak zincirimi çektim. Bakın arkadaşlar, örgümüz bu şekilde. Şöyle sırt kısmını çeviriyorum örgünün. Bu şekilde çıkmıştık. Yandı. Şöyle dik çeviriyorum. Şu sırt kısmında olan yerlere batacağız. Bu kısımlara batarak öreceğiz. Şöyle alıyorum. Tığımın üzerinde bekletiyorum. Yanındakinin, bakın burada zaten belli yerlere, buraya batıyorum. Tığımın üzerinde bekletiyorum. Diğerine geçtim. Batıyorum. Bekletiyorum. Sonuncuya batıyorum. Bekletiyorum. En son sihirli halkanın içerisinden de aldıktan sonra ikişerli olarak çıkış yapıyorum. İkişer ikişer geri çıkıyoruz. Örgümüz <clears throat> bu şekilde arkadaşlar ama biz buradan örüyoruz. Bu kısımdan örüyoruz. Örmelerimizi buradan yapıyoruz.
Şimdi tekrar devam ediyoruz. Hemen dibindekine, bakın hemen burada. Şöyle iğneyle de göstereyim. Şu kısım, bu kısım arkadaşlar. Hemen dipteki bu kısım. En dipten başlıyorum. Buraya batıyorum. Aldım. Tığımın üzerinde bekletiyorum. Bir sonrakine geçtim. Tığımın üzerinde bekletiyorum. Tığın üzerinde bekleterek sihirli halkanın içerisine kadar bu şekilde ilerliyoruz. En son sihirli halkadan aldım. Daha sonra ikişerli olarak geri çıkıyoruz. Bu şekilde geri çıktım. Tekrar yapıyoruz. Tekrar diptekine batıyorum. Aldım, bekliyorum. Bir sonrakine battım. Sırayla her birine batarak tığımızın üzerinde bekleterek ilerliyoruz. Daha sonra ikişerli geri çıkıyoruz. Evet, sıramı tamamladım. Yine sırt kısmından batarak devam ediyoruz. Bu şekilde 3 defa daha yapacağız. Birinci yapacağız, ikinci yapacağız ve üçüncüyü yapacağız. 3 defa daha yapıp gelelim. Evet, tamamladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane yapmış olduk. Şimdi artırma yapacağız. Yine bir tane zincir çekeceğim. Buradan tutuyorum. Şöyle zincirimi çekiyorum. Yani şuranın biraz daha yumuşak olmasını istiyorum. Giriş yapabilmek kolay olsun diye. Yine aynı şekilde sırt kısmından öreceğiz. Batıyorum, bekletiyorum. Batıyorum, bekletiyorum. Sırayla her birine batıyorum, bekletiyorum. Bu şekilde sihirli halkaya kadar ilerliyoruz. En son sihirli halkadan aldım. İkişerli ikişerli çıkış yapıyorum. Evet, ikişerli çıkış yaptım. Burada bir tane artırma yapmış olduk gördüğünüz gibi. Tekrar artırma yapacağız. Yine tutuyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Yine en diptekinden başlıyorum. Her birini tığımın üzerinde bekletiyorum. Sonuncuyu da alıyorum. En son sihirli halkanın içerisinden alıyoruz. İkişerli geri çıkıyoruz. Bu şekilde ikişerli geri çıkıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Şu kısmı yapıyoruz arkadaşlar. Buraya geldik.
Tekrar şimdi eksiltme yapacağız. Bir tane zincir çekiyorum. Şöyle bir tane zincirimi çektim. Üçüncüye batacağız. Bakın 1, 2, 3. Üçüncüye giriş yapıyorum. Tığımın üzerinde bekletiyorum. Yine aynı şekilde işlem aynı. Eksiltme artırma yaparken sayılarda biraz değişiklik oluyor. Ama tığ üzerinde bekletip ikişer ikişer çıkma işlemi aynı. Tekrar ikişerli geri çıkıyorum. Bu şekilde geri çıktım. Tekrar bir tane zincir çekeceğiz. Bir tane zincir çektim. Tekrar üçüncüye batacağım. 1, 2, 3. Üçüncüye battım. Yanındakine geçiyorum. Bir sonrakine. En son sihirli halkadan alıyoruz. İkişerli geri çıkıyoruz. Bu şekilde. Şöyle biraz sıkıştırayım. Şimdi direkt sırt kısımdan başlıyoruz. Artık zincir çekmiyorum. Yine en diptekine batıyorum. Buradan alıyorum. Böyle devam ediyorum. Zincir çekmeden bu şekilde sadece sırt kısımdan alarak 5 sıra öreceğiz böyle arkadaşlar. Bu birincisiydi. İkişerli çıktım. Yine sırt kısımdan başlıyorum. Buradan şöyle biraz sıkı yaptım. İğneyle biraz belirginleştireyim. Dilerseniz tekrar orayı söküp şu şekilde de yapabilirsiniz. Göstereyim hemen. Şöyle. Mesela bu son sık iğneyi alırken şu şekilde de zincir çekip burayı bu şekilde de belirgin bırakabilirsiniz. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Toplam 5 defa yapacağız bunu. Bir tanesini yaptık beraber. Bu ikincisi. Bundan hariç 3 defa daha aynı işlemi yapacağız. Gelelim. Yapıp gelelim. Evet, tamamladım. Şimdi bir tane zincir çekiyoruz. Üçüncüye batacağız. 1, 2, 3. Üçüncüye battım. Bekletiyorum. Tekrar battım, bekletiyorum. Bu şekilde devam ediyoruz yine. İkişerli geri çıkıyorum.
Bir tane daha zincir çekiyorum. Üçüncüye batacağım. 1, 2, 3. Üçüncüye batıyorum. Devam ediyorum. En son sihirli halkadan ikişerli geri çıkıyorum. Bir tane ilmek kaydırıyoruz sihirli halkanın içerisine. Bu şekilde ve bitiriyoruz.
Bu şekilde bitiriyoruz. Arkadaşlar ben sen kendim yaptım.
Kesiyoruz. Şöyle çıkardım. Bu kısmı, şu bitirdiğimiz kısmı şu halkanın içerisinden arkaya alalım. Burayı bu şekilde arkaya aldım. Daha sonra halkamızı kapatıyoruz. Sıkılaştırıyoruz. Şöyle elimize de düzeltelim. Olabildiğince halkamızı sıkıştırıyoruz. Evet. Kalbimiz hazır. Gördüğünüz gibi bu iki ipi arka taraftan bağlayacağım. Sıkıca bağlıyorum.
Sıkıca bağlıyorum. Şaka yaptım şaka. Kendi kendime yaptım.
Bunları keselim. Evet. Bunları da keseyim. Kalbimiz hazır. Şöyle yön kısımları dışarı gelecek şekilde üst üste kalplerimi koyuyorum. Arkadaşlar ben yaptığım kalplerin içerisine elyaf koymadım. Biraz daha böyle hafif puf olmasını isterseniz elyaf da koyabilirsiniz. Çok azıcık bir şey. İç kısmını elyaf yerleştirebilirsiniz. Ya da bu şekilde düz de yapabilirsiniz. Zaten kabarık duruyor gördüğünüz gibi motiften dolayı. Ben bu şekilde birleştiriyorum. Tercih sizin. Şöyle birleştirmek için biraz ip alacağım. Bir parça ip kestim. İğnemizi alıyoruz. Uç kısmına bir düğüm atalım. Arkadaşlar bakın şuradan içten giriş yaptım. Orta kısmına denk gelecek yer burası. Şöyle. Buradan giriş yaptım. İpim karşıda, arka tarafta gördüğünüz gibi. Önden, ön kısımdan
Al.
batıyorum. Arka kısımdan da batıyorum. Karşılıklı bu şekilde ipimi çektim. Yanındakine geçiyorum. Her zaman sizden taraftan batacaksınız. İp arkada kalıyor arkadaşlar. Siz bu taraftan batarak ilerliyorsunuz. Yine tepesine battım.
Şöyle tepesine batıyorum ve dikiyorum. Yanındakine geçiyorum. Battım. Karşıya geçtim. İpim her seferinde karşıda kalıyor ama ben buradan dikiyorum. Bu şekilde etrafını tamamen dikelim ve bitirelim. Evet, son hali bu şekilde. Dikimini yaptım, bitirdim. Anahtarlığımızı da taktık. Son hali bu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.